Alparslan Kuytul Hoca'dan gözaltı açıklaması. Haberler yalan. Kaynağı Anadolu Ajansı olduğu belirtilen bazı yayınlarda Alparslan Hoca'nın gözaltına alındığına dair haberler paylaşıldı. Alparslan Hoca sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada gözaltına alındığına dair çıkan haberleri yalanlayarak şu açıklamayı yaptı. Kamuoyuna açıklamamdır. Gözaltına alındığıma dair çıkan haberler yalandır. Ben şu anda evimde kitabımı okuyorum. Ya başkasıyla karıştırılmış ya da bazı derin güçler bana gözdağı vermek için bu yalan haberi yayınlatmış olabilirler. Bu yalan bilgiyi giren haber siteleri Anadolu Ajansı'nı kaynak göstermektedirler. Anadolu Ajansı derhal tekzip yayınlamalıdır. Açıklamanın ardından Anadolu Ajansı daha sonra tekzip yayınlamak zorunda kaldı. Ankara Emniyeti'nin İslami Konferans tahammülsüzlüğü. Ankara Emniyeti, Alparslan Hoca'nın bugün yapmayı planladığı konferansın duyuru çalışmalarını üç gün boyunca engelledi. Furkan Hareketi mensubu kadınların darp edilmesiyle gündeme gelen olay, sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Üç gün süresince onlarca kişi gözaltına alındı. Hareketin üyeleri branda nöbetleri tutarak duyuru çalışmalarına devam etti. Ankara Emniyeti, bugün salonun girişini kapatarak konferansın yapılmasına izin vermedi. Olaya tepki gösteren Alparslan Hoca ve Furkan Hareketi mensupları, Hacı Bayram Veli Camii yakınlarında büyük bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Hamas ve İsrail arasındaki esir takasının ikinci turu gerçekleşti. Hamas ve İsrail arasındaki esir takasının ikinci turu yirmi beş Ocak'ta gerçekleşti. Serbest bırakılan Filistinli esirleri taşıyan Kızılhaç konvoyu, İsrail'in Ofer hapishanesinden ayrıldı. Bu takasla birlikte Gazze'deki dört İsrailli kadın asker serbest bırakılırken, iki yüz Filistinli esir de özgürlüğüne kavuştu. Gazze'de insanlık dramı, saldırılarda binlerce çocuk ve kadın yalnız kaldı. Gazze Sağlık Bakanlığı, bölgede devam eden saldırıların neden olduğu insani kayıplara ilişkin çarpıcı veriler paylaştı. Açıklamaya göre saldırılarda otuz iki bin yüz elli iki çocuk babasını, dört bin dört yüz yedi çocuk annesini, bin dokuz yüz sekiz çocuk ise hem anne hem babasını, on üç bin dokuz yüz bir kadın ise eşini kaybetti. Danimarka'da ilk kez Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık nedeniyle dava süreci başlatıldı. Danimarka'da iki kişi hakkında Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık gerekçesiyle ilk kez dava süreci başlatıldı.
Kopenhag Savcılığından yapılan yazılı açıklamada söz konusu iki kişinin on beş Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Bornholm adasında düzenlenen bir miting sırasında Kur'an-ı Kerim'e karşı uygunsuz hareketlerde bulunduğu belirtilerek dava dosyasının Bornholm Mahkemesi'ne gönderildiği ifade edildi. Ancak duruşma takviminin henüz belirlenmediği aktarıldı. Ümit Özdağ tutuklandı. Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla hakkında soruşturma başlatılan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçundan tutuklandı. Özdağ, Silivri cezaevine gönderildi. Bolu'da facia, yetmiş kişi hayatını kaybetti. Bolu'da salı günü gece üçte Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de çıkan yangında hayatını kaybedenlerin sayısı yetmiş dokuza çıktı. on saat sonra söndürülebilen facia nedeniyle bir günlük milli yas ilan edildi. İçişleri Bakanlığı hayatını kaybeden elli altı kişinin kimliklerinin tespit edildiğini, kırk beş kişinin cenazelerinin ailelerine teslim edildiğini bildirdi. Kimliği tespit edilemeyen cenazeler Ankara'daki Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Kartalkaya faciasında Grand Kartal Otel'in sahibi Halit Ergül'ün diğer oteline yönelik soruşturma genişletildi. Soruşturmada dokuz kişi tutuklandı. Kartalkaya'daki otel yangınına dair itfaiye raporu tamamlandı. Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel yangınına ilişkin raporunu tamamladı. Raporda, yangının dördüncü kattan başladığı ve üçüncü katın yangından sadece etkilendiği belirtildi. Ayrıca yangının kasıtlı çıkarıldığına dair herhangi bir bulguya rastlanmadığı ve olayın detaylı bir bilirkişi raporuyla değerlendirileceği ifade edildi. Yangına müdahalede ise elliden fazla kişinin merdivenli araçla tahliye edildiği, binanın ise tamamen kullanılamaz hale geldiği kaydedildi.